Tamam şey Şimdi arkamızda arkadaşlarımızla çalıştığı zemin döşemesi opus tektila bir zemin döşemesi. E, bu zemin döşemesini bir kısmı daha önce e, küçük bir alanda sergileniyordu. 2020 çalışmaları sırasında biz temizlik çalışması yaparken e, bu opus zeminin devam ettiğini gördük. E, geçen yılda yaptığımız çalışmalarla birlikte gördüğümüz panel ortaya çıkarıldı. Bu panel e, tabii ki konservasyonu yapıldıktan sonra sergiye diğer için açılmasını sağlamak istiyoruz. E, 6. yüzyıla tahliyoruz. Yaptığımız çalışmalarda ilk yapıyla alakalı Justinianus döneminde yani milattan sonra 6. yüzyılda opus sektörü zeminin yapıldığını düşünüyoruz. E, Vaftizanenin etrafındaki ambulatoryum kısmında da zaten bu biz zemin, e, opus sektörü döşemenin varlığından bu şekildeki panel değişik mermerlerle, yasos mermeri, belem mermeri veyahut da afyon mermeri dediğimiz renkli porfir de var içinde. Bu mermerlerin parçalarının şekillerle geometrik desenler süslenmesi kilisenin aslında ne kadar anasal olduğunu gösteriyor. Niye gözükmüyor?